Üniversite bitireli 3 sene falan olacak ve aradığım, yani istediğim işi bulmam 3 senemi gerçekten aldı. Asistanlıklar, stajyerlikler. Şu an çalıştığım yerde bir kız direkt okulu sayesinde gelmiş. Gerçekten Nişantaşı Üniversitesi'nde okuduğu için hayat ona güzelmiş. Ama yok, kıskanmıyorum. Yani herkes kendi ekmeğini yer yani.
Abi Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorsan hayat sana güzel. Bir kere çift diploma şansın var. %75 burs imkanın var ve mükemmel bir İngilizce eğitimi. Hem de Londra'da. E abi daha ne olsun? Üniversite okuyacaksın. Doğru bir seçim yapman gerekiyor.
Hayat tabii ki Nişantaşı Üniversitesi öğrencisine güzel. Niye diye soracaksın. Tam bir sene fazladan okulun hazırlık sınıfı %75 bursla 4 yıla yayılıyor. Bu da demek oluyor ki hayata tam bir yıl erken başlıyorsun.
Bu devirde artık iyi İngilizcen yoksa hayata 25 yıl geriden başlamışsın demek oluyor. Ya da Survivor'da 3 ödül oyunu üst üste kaybetmişsin. Ama efsane bir durum karşıma geldi. Nişantaşı Üniversitesi hazırlığı 4 seneye yayıyor ve senin hayatından 25 sene kurtarıyor. Mezun olduktan sonra hayat sana güzel.
Hayalim çocukluğumdan beri ufak bir dükkan işletmekti. Türkiye'nin sayılı bir üniversitesinde 4 sene işletme okudum. Ama aynı zamanda denize aşıktım. Fakat deniz ve ulaştırma bölümünü seçmedim. Lakin arkadaşım Nişantaşı Üniversitesi'nde hem işletme hem de deniz ve ulaştırma diploması aldı. Hem karada hem denizde. Nerede o günler? Zeki.
Hayat tabii ki de Nişantaşı Üniversitesi öğrencisine güzel. Niye diye soracaksın. Senin ekstra bir sene fazladan okuduğun hazırlık sınıfı %75 bursunla beraber 4 yıla yayılıyor. E bu da demek oluyor ki hayata bir yıl erkenden başlıyorsun.
Bir Üsküdar Amerikan öğrencisi olarak ve 93 ortalamaya sahip olarak %75 burs imkanından tabii ki ben de yararlanacağım yani. Üstüne bir de okulumun adı Nişantaşı Üniversitesi gibi havalı bir şey olursa hayat bana güzel abi gerçekten.
Şimdiki üniversite adayları çok şanslı. Çünkü Nişantaşı Üniversitesi gibi tercih seçenekleri var. İngilizce eğitim olmazsa olmaz. Nişantaşı da bunu en güzel şekilde veriyor. Hem de yerinde Londra'da veriyor. Çift diplomada cabası. %75 burs ise işin en keyifli kısmı. Vallahi ne diyeyim? Hayat Nişantaşı Üniversiteli'ye güzel.
Hep derler lise çok önemli, lise hayatınızı değiştirir falan. Üniversite çok daha önemli. Şimdi sana Nişantaşı Üniversitesi'nin artılarından bahsedeyim. Sadece 3 tanesi. Geri kalanı sen araştıracaksın. Okulun geneli zaten burs. Hazırlığı 4 yılda rahatça okuyorsun. İş tecrüben oluyor ki bu çok önemli. Çift diploma. Geçiş mi yapsam ki?
Ya Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyanlara hayat bayağı güzel muhtemelen. Çünkü bir kere kafadan %75 bursları var. Ben konuşma yapmaya gitmiştim bir de oraya, öyle bir şey var. Minik. Bir de çift diploması var. Yani iyi İngilizceyle hayat sana güzel, hem de Londra'da yani. Yo, what's up mate?